Otostop dediğimiz şey başka araçları durdurarak o araçlarla birlikte seyahat etmek. <laughs> Your name is Mustafa. Mustafa. My name is Gimi. Perşembe Yaylası'na çıkıyorum. Canlar, şimdi ben Yason Burnu'na gitmeye çalışıyorum. Yolda şöyle bir yere denk geldim. Burası Hoynat Adası'ymış. Şu merkez anakarayla şu adanın arası açık aslında. Buradan görünmüyor. Onu görmek için şuraya yukarı çıkmak gerekiyor. Ve sahil buradan başlayıp şu karşıya kadar devam ediyor. Sahil kumsal değil bu arada. Dikkatinizi çekmiştir. Tamamen şöyle taşlardan oluşuyor devasa. Ama çok güzel görünüyor, biliyor musunuz? Suyu o kadar temiz ve güzel görünüyor ki. İnanılmaz iyi. İçindeki taşlar biraz böyle kızılımsı bir renge sahip. Su zaten çok berrak, masmavi. Dediğim gibi şu adanın oraya yüzüp aslında adaya da çıkılabilir. Ama biraz yorar yani, o kadar göründüğü kadar kolay değil. Ben de yukarıdan baktığımda sanmıştım öyle yüzerim giderim falan diye ama çok kolay değil orası. Hoynat Adası'nın olduğu yerden ayrıldım. Şimdi Yason Burnu'na geldim. Yason Burnu şu fenerin olduğu yer ve burası olarak geçiyor. Burada bir Yason Kilisesi varmış. Zamanında Rumlar tarafından yaptırılmış bir kilise burası. Dediğim gibi şu uçta bir fener var. Onun haricinde kilisenin içerisine girip gezebiliyorsunuz. Orayı da bir göstereyim. İçerisinde bir şey yok aslında. İçerisi boş ama yani kaliteli bir kilise ya. Şu şekilde iç kısmını gösterdiğimizde. Dediğim gibi içinde bir şey yok ama mimari olarak çok güzel. Şurası az önce gösterdiğim kilise. Bu arka taraf Yason Burnu Feneri'nin olduğu yer. Buralara küçük tatlı banklar yapmışlar. Şu karşılarda da var aynı şekilde. Bir de ayaklarınızı uzatabileceğiniz türden banklar yapmışlar. Yani burası tam akşam saatlerinde gün batımını izlemek için gelip oturabileceğiniz bir yer. Ya şu yukarıdan geçerken aşağıda tahta bir yer gördüm böyle. Gözüme ilişti de çok hoşuma gitti. Ben böyle yerleri çok severim. <laughs> Evet, barınak.
Barınakları değil mi?
Keşfedelim, görelim buralarını ya. İşte buradan bahsediyordum. Bayılıyorum ya şöyle terk edilmiş gibi, ne bileyim, derme çatma yapılmış barınak tarzı yerlere. Yani hiçbir esprisi yok aslında. İçinde şöyle kayık falan yapmaya çalışmışlar herhalde. Ama seviyorum yani böyle yerleri gezmeyi.
Ne Müslümanı ya? Şimdi ben öyle bunları gördüğüm zaman abi öyle Müslüman olmaz olmaz.
Perşembe Yaylası'na çıkıyorum.
O öndeki büyük olanlar ne? Uzun olanlar?
Bunlar fasulye.
Fasulye. He, fasulye sırığı dedikleri o mu oluyor? Anladım.
Seyret bakalım.
Otostop dediğimiz şey başka araçları durdurarak o araçlarla birlikte seyahat etmek.
Ha.
Yani adam Ankara'dan İstanbul'a mı geliyor?
He.
Ben Ankara'da böyle duruyorum, otostop çekiyorum. Ankara'dan beni de alıyor, beraber İstanbul'a gidiyoruz.
Ha. Sen gidiyorsun.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Ha.
Sağ ol, görüşürüz.
Sağ ol, saygılar, hürmetlerle beraber.
Otostop nedir? Şu anda Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'ndayım. Buranın olayı ne biliyor musunuz? Buranın merkezinde büyük bir gölet var ve o göldeki sular mendereslerden zikzak çizerek yayla boyunca aşağıya doğru akıyor. Ve bunu şu an bulunduğum Karga Tepesi benzeri tepelere çıktığınızda tepelerden o zikzak akan menderesleri görüp etkilenebiliyorsunuz. <laughs> Çok harika görünüyor. Orayı göstereceğim. Oranın kenarından gösterecektim aslında. Şu şeylerin olduğu yerden, işte Aybastı fotoğraf çekilme yerlerinin. Fakat çok rüzgar var tepede olduğumuz için ses alamayacağından dolayı otobüsün şeyine sığındım. Buradan anlatıyorum. Oraya gidip sadece göstereceğim. Çok sesim anlaşılmaz orada. Şimdi önce gölü göstereceğim sonra size, sonra aktığı yerleri. Arkadaşlar gölün merkezi burası oluyor işte. Şuradan köyün içerisinden başlıyor. Bu şekilde gelip buradan devam ediyor. Ve şimdi arka tarafa geçeceğim. Orada da işte Mendereslerden aşağıya doğru akıyor. Şimdi o tarafa gidelim. Şöyle tekrar anlatayım. Normalde burası çok sulakmış. Yağışın olduğu dönemler Mendereslerden su taşıyor diyorlar. Fakat kurak dönemde olduğumuz için yazın yine bir miktar su var ama o kadar abartılı değil. Sadece Mendereslerin yanı biraz yeşil görünüyor. Şimdi burası turistik yani şey bir alan. Tam Karga Tepesi. Buraya işte fotoğraf çekilmek için yer yapmışlar. Otobüsler, otomobiller buraya çıkıyor. Fakat bize daha farklı bir şeyler lazım. <laughs> Biz <laughs> ne yaparız? Şuradan aşağıya ineriz. <laughs> Şurası Karga Tepesi. Aşağıya indim. Burası da yukarıdan gördüğümüz Menderesler oluyor. Ne varmış bunun içerisinde? Hiçbir şey. He, normal şartlarda evet büyük olduğu belli. Fakat şu an neredeyse hiç su yok ya.
Bu şekilde devam ediyor. Şuradakiler gölete bağlandığı için biraz daha fazla su vardır diye düşünüyorum. Bir de o tarafa gideyim bakalım. Ama yine de çok az su var ya. İşte kuraklık, sıcak, yazın. Hepsinin etkisiyle. <laughs> Ama neredeyim ben ya? Yukarıya Karga Tepesi denmesinin sebebi herhalde buradaki kargalardan geliyordur ismi. Bu yaylada bayağı karga var. Özellikle bu işte bakir alanlarda uçuşan, görünüyor mu bilmiyorum, birçok karga var. Güzel, sessiz, sakin ve ağaçsız bir yer burası ya. Yani yayla böyle mi oluyor? Şu tarafa mesire alanı mı, mezarlık mı bir şey olduğu için oraya kasıtlı dikmişler ama yani dikmeseler bildiğiniz böyle çorak, dümdüz. Hiçbir şey yok. Ha, burada tatlı bir köprü. Tatlı bir köprü yapmışlar buraya. Evet, demek ki yani bayağı doluyor burası. Böyle bir köprü yaptıklarına göre normal şartlarda şu yanlara kadar taşıyor falan. Karga Tepesi'ni görüyor musunuz? Orası buranın en hakim tepesiymiş işte. Diğer tepelerden de görünüyor. Ama orası daha biraz daha yüksek olduğu için en turistik yeri orası. Yol yapmışlar zaten. Araçla çıkıp mendereslere bakabiliyorsunuz. Aha, karga sürüsü geliyor. Maalesef. Üzgünüm arkadaşlar. Burada da su yok. Yani bu kadar. Demek ki her yeri aynı şu anda. İşte kış gelince, yağışlar başlayınca artacak. Burası hakkında şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar. Bu Karga Tepesi'nden baktığınızda şu karşı tarafa denk gelecek şekilde orada bir maden ocağı işletmesi mi ne açılacakmış. Yerliler şu anda buna tepki gösteriyor. Orada yapılacak işlemlerde kullanılan siyanürün burayı mahvedeceği ve bütün bölgeyi kullanılamaz hale getireceği ile ilgili şeyler söylediler bana. Şu anda bütün yerel halk, hatta orduda da bununla ilgili belli şeyler varmış işte. Gösteriler yapılıyormuş sanırım. Şu anda aktif olup olmadığını bilmiyorum da araştırması mı ne yapılıyormuş? Hani belli bir yere kadar getirilmiş. Belli bir aşamada artık uygulanıyor gibi. Yani böyle bir sıkıntı. Bölge için nasıl bir etkisi olur, yerel halk için burayı ne hale getirir hiç bilmiyorum. Sadece böyle bir şey duydum ve söylemek istedim. Az önce ata binen insanları gördüm bir de burada. Sanırım yerliler de onlar. 3-4 kişi böyle. Atla şuraya doğru koşturarak gittiler. Aşırı keyifli olmalı burada at sürmek. Aha, az önce bahsettiğim ekibe denk geldim. <laughs> Ben onların yanına gideyim de biraz muhabbet olsun ya. Tabii onların atı var. Benden daha hızlılar. Ben de koşabilirim. Powerbank'im düştü. <laughs> Çok iyi bir yer buraya. Eşyaları şuraya şöyle koydum. Kafamda kovboy şapkası.
Abi beni İngiliz sanıyor. Kendimi o şekilde tanıttım. <laughs> Sleep. Camping. Camping. Camp. What is this?
Welcome.
What is this? What? What is this? Ne bu? <laughs> What's name this? Name?
Bafra kavunu.
Bafra kavunu. Bafra kavunu. What is this? It's beautiful. Yeah. Yes. Ah, okay. Okay. I don't know this. Bal kavun, bal. Bal kavun, bal. Sorry. You name the name? What's your name?
Mustafa.
Mustafa. Yeah. My name is Jimmy. Jimmy.
Ümit.
Jimmy.
Gibi.
Jimmy.
Gibi.
Yeah, Jimmy. <laughs> Okay, Jimmy. <laughs> Your name is Mustafa.
Mustafa.
My name is Jimmy. Jimmy.
Gibi.
Yeah, Jimmy. <laughs> Okay. That's nice. <laughs> Come, come, come. I am waiting. <laughs> Arkadaşlar video buraya kadardı. Beğendiyseniz diğer videolara da göze konuşamazsan olmaz ki kardeşim bu iş. Diğer videolara da göz atıp daha çok keyiflenebilirsiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapabilirsiniz. Bu arada videolarımı izleyenlerin çoğunluğu abone olmayan kişilerden geliyormuş. Bunu fark ettim. Bu beni üzer. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.